Sayın AĞBABA buyurun.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Malatya'da T H P kapsamında çalışan iki bin beş yüz kişinin dokuz aylık süresi bugün sona eriyor. Valilik tarafından konteyner kentlerde, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde, AFAD'da, kamu kurumlarında çalıştırılan iki bin beş yüz T H P personeli işsiz kalıyor. Kaymakamlıklar tarafından görevlendirilen T H P personeller ise Haziran sonunda, Haziran sonunda işlerine son verecek. Malatya'nın aralarında bulunduğu deprem bölgesinde konteynerlerde güvenlik ve temizlik personelleri, AFAD'da büro personelleri ve kamu kurumlarında çal-, çeşitli işlerde çalışan personeller deprem bölgesi gibi iş bulmanın çok zor olduğu yerlerde işsiz kalacak. Hem binlerce kişinin asgari ücretle geçimleri sona erecek hem de işin yürütümü çok ciddi şekilde aksayacak. Konteynerlerin temizliği, güvenliği kimler tarafından sağlanacak? Her gün binlerce kişinin ziyaret ettiği AFAD'da Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nde kim iş yapacak? Geçtiğimiz haftada dile getirdik ancak bir adım atılmadı. Bir kez daha söylüyoruz. Özellikle deprem bölgesinde çalışan